Şimdi bizim çalışmamızın başlığı benim yüksek lisans tezimden türetilmiş bir çalışma bu. Öncelikle onu belirtmiş olalım. Değerli danışmanım Rüveyda Kızılboğa Özaslan'a da sunum görevini bana tevdi ettiği için teşekkür ediyorum. Çalışmamızın başlığı Birleşmiş Milletler 2030 Sürdürülebilir Kalkınma Amaçlarının Akıllı Kent Uygulamalarındaki Karşılığı İstanbul Büyükşehir Belediyesi örneği. Şimdi sunum planı içerisinde normalde akıllı kent kavramından ben bahsedecektim ancak bu dakikaya kadar çok bahsedildi bundan. Müsaadenizle bunu geçip Birleşmiş Milletler 2030 Sürdürülebilir Kalkınma Amaçları, İstanbul Büyükşehir'in akıllı kent uygulamaları, Büyükşehir Belediyesi'nin çalışmanın konusu, amacı, kapsamı, yöntemi, bulguları ve sonucundan kısaca bahsedeceğim. Burayı dediğim gibi geçiyorum. Ancak şu görsel Anez ve Romera'dan alınan bizim oluşturduğumuz bir görsel. Akıllı kentin bileşenleri değil hangi unsurlarından, kentin hangi unsurlarından meydana geldiğinden bahsediyor. Burada ekonomik kaynaklar, doğal kaynaklar, insan ve sosyal sermaye, bunların oluşturduğu teknoloji temelli çözümler, çok paydaşlı ve belediye temelli bir ortaklık. Bunların da temelde bizlere sürdürülebilir dayanıklı gelişimi, verimliliği ve yaşam kalitesini yükselten bir şehri getireceğinden bahsediyor Akıllı Kent. Birleşmiş Milletler 2030 Sürdürülebilir Kalkınma Amaçları içerisinde ilk olarak bunun tarihsel kökenini 6-8 Eylül'de New York'ta gerçekleşen Milenyum Zirvesi'ne dayandırılıyor 2000 yılında. Burada 8 tane amaç belirleniyor. 2015 yılına kadar ulaşılması hedeflenen, daha sonra bunların revize edilerek 2015 yılında tekrar, tekrar New York'ta Milenyum Zirvesi'nin hedeflerinin de üstüne koyulacak şekilde 17 amaç, 169 alt hedef belirleniyor. Sürdürülebilir kalkınma amaçlarının Türkiye'de de bu Birleşmiş Milletler Sürdürülebilir Kalkınma Amaçlarının 2030 amaçlarının gerçekleşmesi için Cumhurbaşkanlığı bünyesinde bulunan Strateji ve Bütçe Başkanlığı görevlendiriliyor. Bahsi geçen sürdürülebilir kalkınma gündemi dünyanın karşı karşıya olduğu problemleri çözebilmek maksadıyla kabul ediliyor. Amaçlarının tamamı birbiriyle bağlantılı olarak belirleniyor. Birleşmiş Milletler 2030 Sürdürülebilir Kalkınma Amaçları gelecekte dünyanın sürdürülebilir, adil, yeşil, güvenli, dirençli, yaşam kalitesi yüksek ve fırsat eşitliğine sahip bir halde olması, kısaca gelecek nesillerin yaşamını daha iyi bir hale getirmek gerekçesiyle hazırlanıyor. Demin de bahsettiğim 2030 Sürdürülebilir Kalkınma Amaçları içerisinde 17 temel amaç, 169'da hedef belirleniyor.
Bu 17 amacı burada görebiliyoruz. Yoksulluğa son, açlığa son, sağlık ve kaliteli yaşam, nitelikli eğitim, toplumsal cinsiyet eşitliği, temiz su ve sanitasyon, erişebilir enerji, insana yakışır iş ve ekonomik büyüme, sanayi yenilikçilik ve altyapı, eşitsizliklerin azaltılması, sürdürülebilir şehirler ve topluluklar aslında bizim bugün üzerinde en fazla duracağımız konu. Sorumlu üretim ve tüketim, iklim eylemi, sudaki yaşam, karasal yaşam, barış, adalet ve güçlü kurumlar aynı zamanda bu amaçlar için ortaklıkları getiriyor 17 amaç. Şimdi İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin akıllı kent uygulamaları değerlendirildiğinde 27 tanesi mobil uygulama, iOS ve Android işletim sistemlerinde kullanılmak üzere geliştirilmiş aplikasyondan oluşuyor. 20 diğer geriye kalan 20 projede akıllı kent çözümü ve proje örnekleri üzerinden değerlendiriliyor. Toplamda da 47 adet projeyi biz çalışma kapsamında ele aldık. Bu akıllı kent mobil aplikasyonları aşağıda İBB Cep Trafik, İBB Şehir Tiyatroları, İBB İstanbul, İBB Kültür, İBB Beyaz Masa, İspark, Miniatürk, İTaksi, İstanbul Şehir Haritası, Yürü ve Keşfet uygulaması gibi uygulamalardan oluşuyor kısaca. Son olarak da burada koronavirüsle ilgili bir uygulamanın geliştirildiğini görüyoruz. Güncel olması açısından onu da söylemem gerekiyor. Şimdi İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin mobil aplikasyonlarından demin bahsettik. Şimdi bahsedeceğimiz husus da proje ve çözümleri, proje ve çözüm önerileri, getirdiği öneriler. Çevre Kontrol Merkezi, Hava Kalitesi İzleme Merkezi, Akıllı Ulaşım Sistemleri çalışmaları, Adaptif Trafik Yönetim Sistemi, IoT Taksi Şapkası, İSKİ Akıllı Şebekeler ve Servisler, Akıllı Konteyner Projesi, Yenilenebilir ve Temiz Enerji Projeleri, Açık Veri Portalı, Deney Yap Atölyeleri. Bu Deney Yap Atölyeleri en son Selçuk Bayraktar'ın T3 Vakfı tarafından ortaklıkla yürütülüyordu İBB tarafından. Daha sonra bu şu an yürütülmüyor, kaldırıldı. Yani İBB bünyesinde yürütülmüyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Wi-Fi uygulaması, internet ve bilgi erişim destek hizmetleri, çöp gazından elektrik üretim tesisleri, Kemerburgaz geri kazanım ve kompost tesisi, buzlanmayı algılama ve önleme sistemi, bilgi ve iletişim ekranları, Zemin İstanbul projesi, dünya genelinde çok yaygın olarak akıllı şehirlerde gördüğümüz yaşayan laboratuvar örneklerinin İstanbul özelinde uygulanmış şekli, kurgulanmış şekli olarak karşımıza çıkıyor. Akıllı şehir yönetim yazılımı, kent yönetim merkezleri, bunların içerisinde AKOM gibi ortak yönetim alanları bulunuyor. Akıllı televizyon uygulamaları olarak da toplamda 20 tane proje ve uygulama örneğini, çözüm örneğini görüyoruz. Şimdi bizim çalışmamızın konusu sürdürülebilir insan yerleşimleri oluşturmak maksadıyla kabul edilen Birleşmiş Milletler 2030 Sürdürülebilir Kalkınma Amaçları ve bu sürdürülebilir kalkınma amaçları ile ortak hedefleri bulunan İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin akıllı kent uygulamalarının uygulamaları arasındaki ilişkinin değerlendirilmesi oluşturuyor. Çalışmanın amacı ise mahalli idareler ölçeğinde hizmet sunan İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin faaliyetleri kapsamında bulunan akıllı şehir projelerinin 2030 sürdürülebilir kalkınma amaçları ile ilişkilendirilmesi ve bu ilişkilerin değerlendirilmesi şeklinde. Çalışmanın kapsamı akıllı şehirlerin kavramsal temelleri, bileşenleri ve İstanbul özelinde uygulanan çözüm önerilerinin 2030 sürdürülebilir kalkınma amaçları bağlamında irdelenmesi. Yöntem olarak nitel yöntemden faydalanılıyor çalışmada. Veriler İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin faaliyet raporları, meclis kararları ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından kurulan iştiraklerin benzer dokümanları derlenerek içerik analizi metoduyla analiz ediliyor. Şimdi çalışma kapsamında bizim elde ettiğimiz temel bulgular var. Bunları kısaca paylaşmak isterim. Bu sürdürülebilir kalkınma amaçlarıyla ilişkilendirdiğimiz uygulamalar. Amaç 2 yani açlığa son amacıyla ilgili İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin uygulamaları, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Kemerburgaz Geri Kazanım ve Kompost Tesisinde ürettiği ciddi bir şekilde bir gübre, yerel bir gübre, geri dönüşümden kazanan bir gübre faaliyeti var. Şimdi burada küresel açlık sorunu tabii ki küresel dağıtımla ilgili bir kavram. Dolayısıyla yerel ölçekte alınan önlemler burada çok kısmi kalıyor. Ancak yine de burada üretilen, geri kazanımdan üretilen kompostların bir şekilde üretimi artıracağı, üretimi artırdığı için de fiyatları doğal olarak düşüreceği, fiyatlara katkı sunacağı en azından düşürmese bile. Dolayısıyla temel gıda maddelerine erişimi artıracağını düşünüyoruz. Amaç 2 ve amaç 3 ve uygulamalar arasındaki ilişkiye gelecek olursak da sağlıklı bireyleri amaçlayan bir amaç üçüncü bahsettiğimiz. Sağlıklı bireyler için sağlıklı kentler ve dengeli çevre önemlidir diyoruz. Sürdürülebilir kalkınma amaçları 3 temelde salgın hastalıklarla mücadeleye dayanmaktadır. Ancak insan sağlığını ilgilendiren birçok mücadele sürdürülebilir kalkınma 3 amacı ile ilişkilendirilebilir. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Çevre Kontrol Merkezi, Hava Kalitesi İzleme Merkezi, IoT Taksi, çöp gazından elektrik enerjisi, akıllı konteyner uygulamaları gibi uygulamaları görüyoruz İstanbul özelinde. Bunlar düzenli ve dengeli bir çevrenin sağlanması hedefine yönelik geliştirilen çözümler ve projeler. Dolayısıyla amaç 3 ile ilişkilendirildiğini düşünüyoruz. Amaç 4 ve uygulamalar arasındaki ilişkiye gelecek olursak, amaç 4 içerisinde nitelikli eğitimden bahsedildiğini görüyoruz. Burada nitelikli eğitimden alt amaçları içerisinde, alt hedefleri içerisinde, 169 hedef içerisinde de çocuk engelli ve cinsiyete duyarlı eğitim tesisleri inşa etmek, geliştirmek, herkes için güvenli, kapsayıcı ve etkili öğrenme ortamları sağlamak hedefini görüyoruz.
Burada İstanbul Büyükşehir Belediyesi Engelliler Müdürlüğü'nün geliştirdiği mobil uygulamanın aynı zamanda bu kapsamda geliştirilen diğer uygulamaların, sesli kütüphane gibi uygulamaların bir şekilde amaç 4 ile ilişkilendirildiğini değerlendiriyoruz. Amaç 5 yani toplumsal cinsiyet eşitliği hedefine yönelik 2030 sürdürülebilir kalkınma amaçlarında amaç 5'e yönelik İstanbul Büyükşehir Belediyesi akıllı şehir uygulamalarının herhangi bir cinsiyet ayrımı gözetmeden tüm hemşeriler için ortak bir kullanım alanı sunduğunu değerlendiriyoruz. Dolayısıyla bunun bütün uygulamaların amaç 5 ile ilişkili olduğunu düşünüyoruz. Amaç 6 ve uygulamalar arasındaki ilişkiye gelecek olursak temiz su ve sanitasyon. Bu İstanbul Büyükşehir Belediyesi İSKİ yönetiminde geliştirilen Kuvars, İSVA ve İSKOM gibi akıllı şebeke ve akıllı arıtma yönetim sistemlerinin amaç 6 ile ilişkili olduğunu değerlendiriyoruz. Amaç 7 ve uygulamalar arasındaki ilişkiye gelecek olursak amaç 7'de erişilebilir ve temiz enerji. Bu erişilebilir ve temiz enerjide İstanbul özelinde akıllı aydınlatma sistemlerinin yenilenebilir enerji kaynağı geliştirme anlamında mikro konuşlandırma projeleri ve güneş enerji santrallerinin kurulduğunu, aynı zamanda tasarrufu sağlayabilmek açısından da birçok mobil aplikasyonun geliştirildiğini görüyoruz. Amaç 8 ve uygulamalar arasındaki ilişkiye gelecek olursak, amaç 8 insana yakışır iş ve ekonomik büyümeyi bize anlatıyor. Burada da inovasyon ve yaratıcılığın akıllı şehirler için çok önemli olduğundan diğer katılımcılar da bahsetti. Ben de bahsetmek istiyorum. Bunun için de İstanbul Büyükşehir Belediyesi amaç 8 doğrultusunda Zemin İstanbul diye Yaşayan Laboratuvar projesi geliştirmiş durumda. Burada akıllı kentlerin altyapısının kurgulanması sürecinde gerekli olan insan kaynağının katılımcılarla sağlanması hedefleniyor. Kısaca amaç 9 ve uygulamalar arasındaki ilişkiye de değinecek olursak sanayi yenilikçilik ve altyapıdan bahsediyor burada. Burada da yine Zemin İstanbul'u görüyoruz. Aynı zamanda İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin geliştirmiş olduğu mobil uygulamalar içerisinde yer alan İSKİ, İBB Cep Trafik ve Ulaşım Asistanı gibi her türlü uygulamayı görüyoruz. Altyapı yatırımlarının tabii ki burada artırılması sanayi ve yenilikçilik konusundaki ilerlemeleri kat etmek için önemli. Bu nedenle bu uygulamaları bu kapsamda değerlendiriyoruz. Amaç 10 ve uygulamalar arasındaki ilişkiye gelecek olursak, eşitsizliğin azaltılmasından bahsediyor. Burada Ama alt hedefler arasında, yani 169 alt hedef arasında 2030 yılına kadar yaş, cinsiyet, engellilik, ırk, etnik köken, din, ekonomik farklılıklardan bağımsız olarak herkesin sosyal ve ekonomik politik hayata dahil edilmesini güçlendirmek ve teşvik etmek hedefi bulunuyor. Bu hedef bağlamında İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin herkese eşit yaklaşımla geliştirdiği akıllı kent uygulamaları ve proje örnekleri bulunuyor. İBB tarafından uygulanan İstanbul Senin projesi, özellikle bu son dönemde geliştirilen bir proje. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Beyaz Masa faaliyetleri de bu kapsamda değerlendirilebiliyor. 2030 Sürdürülebilir Kalkınma Amaçları kapsamında yerel ve küresel sürdürülebilirliği hedefleyen Amaç 11 ile akıllı kent modelinin hedefleri genel anlamda benzer hedefler. Akıllı kentler daha sürdürülebilir ve insanların daha konforlu yaşadığı kent modelini hedefliyor. Dolayısıyla bütün akıllı şehir uygulamalarının, İstanbul özelinde akıllı kent uygulamalarının bir şekilde bu amaç 11 ile ilişkilendirildiğini biz düşünüyoruz. Amaç 12 ve uygulamalar arasındaki ilişkiye gelecek olursak, bu amaç kapsamında üretim ve tüketim dengesinin sağlanması, atık bertarafı ve kirleticilerin doğaya bırakılması karşısında alınacak hayati önlemler barındırıyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin geri dönüşüm ve atık bertarafı konusunda geliştirmiş olduğu birçok uygulama mevcut. Bunlar işte çevre kontrol merkezi, çöp gazından elektrik üretim tesisleri gibi birçok geri dönüşüm ve tasarrufu sağlayan uygulamalar mevcut. Amaç 13 ve uygulamalar arasındaki ilişkiye değinecek olursak, dünyadaki akıllı kent örneklerinden birçoğunda sıfır karbonlu kent olma vizyonu önem kazandığını görüyoruz. Kopenhag bunlardan birisi, Oslo bunlardan birisi. Bu doğrultuda İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından geliştirilen karbon salınımının azaltılmasına yönelik birçok mobil uygulama ve mobil uygulamadan trafik yoğunluğu gösteren ve dolayısıyla daha az trafikte kaldığımız zaman daha az karbon salınımını sağlayacağımız göz önünde bulundurulduğunda bunu da bu kapsama alıyoruz ve birçok akıllı ulaşım paradigmasının geliştirildiğini görüyoruz. Bu yerel çözüm üreten yerli ve milli yazılımlarla da desteklendiğini görüyoruz. Atak burada önemli bir örnek aslında yerli üretim anlamında. Amaç 14 ve uygulamalar arasındaki ilişkiye de değinecek olursak sudaki yaşamdan bahsediyor. Burada genelde amaç 14'ün kapsamına baktığımız zaman okyanuslarla ilgili bir sudaki yaşamdan bahsettiğini görüyoruz. Ama okyanuslar da tabii ki denizlerle bir bütün. Bizler burada İstanbul örneğinde akıllı şebeke ve sayaç geri kazanım tesislerinin sudaki yaşam amacına hizmet ettiğini değerlendiriyoruz. Amaç 15 ve uygulamalar arasındaki ilişki, karadaki ekolojik düzenin korunması sürdürülebilir insanlık için oldukça önemlidir diyoruz. Sürdürülebilir kalkınma 15 kapsamında yeryüzündeki doğal döngünün muhafazası amaçlanmaktadır. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin karasal yaşamdaki düzeni korumaya ve iyileştirmeye yönelik olarak geri kazanım ve kompost tesisleri, demin bahsetmiş olduğum birçok faaliyeti bulunmaktadır diye bir sonuca varıyoruz. Amaç 16 ve uygulamalar arasındaki ilişkiye de değinecek olursak kısaca. Amaç 16 barış, adalet ve güçlü kurumları getiriyor. Bunun da alt hedefleri arasında her düzeyde etkili ve hesap verebilir ve şeffaf kurumlar geliştirmek hedefi bulunuyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Beyaz Masa ve Açık Veri gibi panellerin bu amaç 16'nın alt hedefiyle ilişkili olduğunu düşünüyoruz. Sonuç olarak Birleşmiş Milletler 2030 Sürdürülebilir Kalkınma Amaçları ile İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin geliştirmiş olduğu mobil aplikasyonlar ve akıllı kent çözümleri arasında genel olarak bir ilişkinin bulunduğu, ancak Birleşmiş Milletler tarafından belirlenen 1. ve 17. amaç, yani yoksulluğa son ve hedefler için ortaklıklar amaçları kapsamında herhangi bir İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin akıllı şehir uygulama veya aplikasyonunun, akıllı şehir çözümü veya aplikasyonunun bulunmadığı sonucuna ulaşıyoruz. Ayrıca çalışma bizlere özellikle nüfus yoğun alanlarda, özellikle Türkiye'deki metropollerde kentsel sorunların çözümü için kentlerin, insanların üzerindeki negatif baskının kaldırılması, sürdürülebilir ve yaşam kalitesi yüksek şehirlerin gerçekleştirilebilmesi misyonu ve vizyonundan hareketle akıllı şehir çözümleriyle akıllı şehir çözümlerinin bu sorunları bir şekilde hafifleteceğini ve veya ortadan kaldırabileceğini gösteriyor. Dolayısıyla bu çözümlerin yaygınlaştırılması oldukça önemlidir diyoruz. Sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Evet, çok teşekkür ederiz sunumunuz için.